Seviyor Sevmiyor geçtiğimiz günlerde izleyicisiyle buluştu. Biz de Dizi TV olarak bu renkli yapımın setine gidelim ve ekrana yansıyan enerjiyi bir de yerinde görelim istedik. Seviyor Sevmiyor ile birlikte hayatlarımıza giren yeni karakterlere bir adım daha yaklaşmaya ne dersiniz?
Bazen seni es geçer sevdiğin tüm hikayeler. Bulamam kendimi bu delilikte, kaçamam ki.
Seviyor Sevmiyor setinde yapımın ana mekanlarından Flamingo dergisindeyiz. Hikayenin yakışıklısı Yiğit karakteriyle karşımıza çıkan Gökhan Alkan, canlandırdığı genç adamla ilgili tüyolar veriyor.
Yiğit'i bize biraz anlatır mısın? Nasıl birisidir?
Yiğit her ne yapıyorsa ya da her ne söylüyorsa o onun için olması gerekendir. Yani buna artı bir şey eklemiyor ya da çıkarmıyor. Öyle öğrenmiş, kendini öyle geliştirmiş. Bunlar da hayatta iş açısından hep ona başarı katmış. Dışarıdan buz, işkolik, disiplinli, tam bir patron aslında, tam bir müdür.
Sevgili arkadaşlar, Amerika Go Flamingo'dan ekibimize transfer olan yeni koordinatörümüz. Bundan sonra her gün onun sesini duyacak, her gün onun yüzünü göreceksiniz. İşte Yiğit Balcı.
Sahnesinin hazırlıkları devam eden Zeynep Çamcı bizi tüm sevimliliğiyle karşılıyor. Canlandırdığı karakter genç yıldızın üzerine tam oturmuş diyebiliriz.
Tekrar merhaba, şu çillerimi
Aynen.
göstereyim. Merhaba. Karakter böyle yani heyecanlı bir karakterimiz. Aslında bence tatlı, güzel ama normalde çoğu insanın güzellik anlayışının dışında bir karakter.
O anda, yani tam o anda, tam başımdan aşağı kaynar sular dökülürken unuttuğum acı bir gerçeği hatırladım. Yiğit beni böyle bilmiyor ki. Ben eskiden güzeldim. Allah kahretsin ki güzeldim. İşte Yiğit'in hatırladığı Deniz. Anneme çeken güzel yüzüm ergenlik döneminden sonra gittikçe babama benzemeye başladı.
Olayların ana mekanı Flamingo dergisi. Sempatik oyuncu Zeynep Çamcı bize ofisteki çalışma ortamını gösteriyor.
Hikayedeki yeri işte şöyle bir yerde oturuyor. Böyle bir şeyi var.
En sade masa onu.
Hikayedeki yeri böyle.
Gösterelim, biraz canlandıralım.
Evet, burası hikayedeki yeri karakterin. Bu ofis. Ofisimiz çok güzel. Bu şekilde.
Evet, ben de beğendim. Çok.
Arkadaşlarım bana bakıp gülüyorlar, evet.
Arkamızı dönelim, o zaman görmeyiz.
Şurada flamingo. Flamingomuz.
Sen onu çok sevdin biliyorsun değil mi?
Evet, bunu seviyorum. Ekibimiz çok güzel çalıştı. Ellerine sağlık. Ben staja başladım. Nereye gitmem gerekiyor acaba?
İçeride masada yardımcı olacaklar size.
Teşekkürler.
Çok güzel.
Değil mi?
Çok.
Burası senin masan.
Yok artık.
Burası benim masam.
Evet.
İlk defa bir masam oldu.
Tahmin edebiliyorum.
Yiğit disiplinli ve işkolik bir genç adam. Gökhan Alkan yapımdaki karakterinin soğuk ve işkolik halinin gerekçesini bakın nasıl açıklıyor.
Bu derginin kapanmaması için elinden gelen her şeyi yaptığı sebebiyle burada bu ceketi giymiş üzerine. Çünkü bir ömrü var bu derginin ve bu dergi bu ömür içerisinde kalkınması lazım. Türkiye'nin bir numarası olması lazım. Yiğit'in istediği tek şey bu.
Seviyor sevmiyor'un Tuna'sı Yiğit Kirazcı karakterini anlatırken biraz zorlanıyor ama onunla eğlendiği de her halinden belli.
Tek bir özelliği öne atmak gibi bir durumu yok Tuna'nın. Tuna genel olarak evet. Totalde bir anormal bir herif yani.
Sen sevdin mi Tuna'yı?
Ben sevdim Tuna'yı, evet. <laughs> Yani genel geçeri olduğu gibi kabullenmeyen bir adam ve kendi dünyası var içinde. O kendi dünyasını bir şey görüyor mesela, onu kendi dünyasının içinden geçirip öyle bir yorumluyor. Yani aslında kabaca baktığımızda alan manyak falan dediğimiz bir adam ama öyle de değil aslında. Yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Efsane düştün ha. Yani ben gördüm bayağı havada asılı kaldın, sonra lap diye yapıştın yani. Bayağı iyi düştün.
Seviyor Sevmiyor'un en renkli kişiliklerinden biri de Asena. Derginin iddialı patronunu canlandıran İpek Tenolcay bu çılgın kadını çok sevmiş.
Kadın çok enerjik zaten. Ya benim şimdiye kadar belki de mesleki hayatımda böyle bir karakter hiç olmadı.
Nasıl bir kadın? Gıcık bir kadın mı yoksa biz Asena'yı sevecek miyiz?
Bence Asena'yı seveceksiniz. Bence yani gıcık değil. Nasıl anlatayım? O enerjisini seveceksiniz. Böyle müzikal, ben öyle diyorum, müzikal bir kadın, böyle melodik her şeyi, hayatı öyle, bakışı öyle. Aşkı seviyor, güzelliği seviyor. Buongiorno, bonjour ve iyi günler. Sevgili flamingolar. Hani alkış?
Nasılsınız bakalım? Omeva? Hı? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Ofis ortamında 2-3 kişi yan yana gelmişse orada mutlaka bir şeyler oluyor demektir. İşte Flamingo dergisinin dedikodu makineleri.
Üçünüz sürekli dergide bir arada gezen, sanıyorum ki en çok bıdı bıdıyı siz yapan karakterlersiniz. Doğru mu?
Aynen öyle. Sürekli kenarda köşede birileri hakkında konuşan tipleriz yani, eğlenceli.
Peki şey böyle sizin hakkınızda konuşuluyor mu peki? Hiç onu yakaladınız mı?
Bizim hakkımızda konuşamazlar çünkü öyle bir fırsatları yok. <laughs>
Ela.
Merhaba Eda.
Merhaba Vera.
Evet.
Ay ben ayakkabılarını çok beğendim.
Yani çoraplar biraz şey ama neyse.
Seviyor Sevmiyor da enteresan pek çok karakter var. Hepsini zamanla tanımaya, sizinle paylaşmaya devam edeceğiz.
Hoş geldiniz. Koşarak tekrardan. Çok keyifli iş.
Tembihlediler mi size?
<laughs> Ya bir içeride baskı yaptılar. Dediler ki diyeceksin ki hayatımın en iyi işi, gördüğüm en iyi insanlar, gördüğüm en iyi yönetmen.
Çılgınlar gibi eğleniyorum.
Aynen, çok eğleniyoruz diye. Yok, tembihlemediler. Gerçekten çok iyi iş.
Ben gördüm içeride zorluyorlar oyuncuları.
Yok yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Gerçekten çok iş. Çok, çok eğlenceli. Herkes çok genç zaten.
Son olarak yapımın keyifli kadrosuna seviyor sevmiyor izleyiciye ne vaat ediyor diye sorduk.
Hiçbir şekilde sıkılmamayı vaat ediyor. Dizi izleyiciye yüzünün gülmesini vaat ediyor.
Renk, dans dermiş. <laughs> Tamamen Asena'ya bağlıyım.
Gerçekten senaryoyu çok gülerek okudum. Yani defalarca güldüğüm yerler oldu.
Buradaki enerji eğer sağlam ve güzel bir enerji ise ekrana kesinlikle yansıyor.
Böyle içine sinerek çalıştığım bir iş olur ya, bu o. Çok izlemek istiyorum, izleyin gerçekten o.